Mahpus damlarına hiç düşer miydim? Bela hep üstüme, üstüme geldi. Sımsıcak yuvamı terk eder miydim? Bela hep üstüme, üstüme geldi. Sımsıcak yuvamı terk eder miydim? Bela hep üstüme, üstüme geldi. Kalbime dert verdi, gözlerime dert. Tüm dünyayı bana, bana etti cehennem. Benim suçum kabahatim yok annem. Ah bela hep üstüme, üstüme geldi.